Merhaba Aslan Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Aslan olanlar, Aralık iki bin yirmi dördün gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hem WhatsApp iletişim hattımı hem de Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Aralık ayına. Aralık ayının gündemi çok yoğun. İki tane yeni ay gerçekleşiyor olacak, bir tane dolunay gerçekleşecek. Merkür Retrosu bitiyor olacak ve Mars Retrosu başlayacak. Daha büyük bir retro. Hemen ayın başından itibaren bir Aralık'ta Yay burcunun dokuz derecesinde bir yeni ayla Aralık ayına başlıyor olacağız. Sizin için böyle önemli güzel bir noktada taze başlangıçlarınız var. Aşk hayatı ve gönül ilişkileri çok aktive diyebilirim. Yeni taze bir aşka yelken açmak adına yoğun bir etki veriyor ancak bu daha çok geçmişten biri olacaktır. Çünkü burada Merkür'de retro. Geçmişte böyle gönül ilişkisi içerisinde konuştuğunuz ya da böyle bir süre konuşup sonrasında yol ayrımına gittiğiniz biri var ise bu dönem tekrardan kapınızı çalıyor olabilir. Aşk hayatı ilgili bir hareketlenme verecek bir yeni ay. Bu daha çok geçmiş gönül ilişkilerini aktive ediyor. Bunu da altını çizeyim. Burada bu süreçler özellikle hemen bir gün sonra Merkür'ün Şiron'la güzel bir açısı olacak. O nedenle yer aldığınız bir gönül ilişkisi artık kabuk bağlıyor, daha güçleniyor ve sonrasında hani böyle kapınızı çalıyor, tekrardan hani kendini bir izah ediyor. O gönül kırgınlıklarını gidermek adına bir yeni girişim durumu söz konusu olabilir. Eğer evli ve rutin bir hayatınız var ise, böyle ilk çocuğunuzun hayatıyla ilgili yeni e, bir takım böyle bir sorun var ve bu sorunu düzeltmekle ilgili girişimler verebilir. Düzeltmek adına çok hani hızlı bir şekilde harekete geçiyor olabilirsiniz. Belki bir çocuk sahibi olmakla ilgili niyet verebilir. Hani bu konuları da yine aktive edebiliyor. dokuz derece çok güzel bir derece. Özellikle e, Vedik sistemde ve Batı sisteminde Antares sabit yıldızına denk geliyor. Anuradha nakşatrasına denk geliyor. Burası emek ve sabırdır. Yani emek verdiğiniz, sabrettiğiniz e, şeyin büyük başarısını görmek adına böyle küçük bir kıvılcım hayatınıza geliyor olabilir. Bu kıvılcımın daha büyümesi, daha güçlenmesi ise on beş Aralık ve sonrasında kalabilir. Çünkü Merkür burada retrosu artık bitecek. Düz seyre başladığında olaylar daha hızlı bir şekilde ilerleyecektir. Daha güzel sonuçlar ya da umduğunuz meyveleri yemek adına daha tatmin edici bir süreci gösteriyor. O yüzden bu dönem daha çok bir şeyleri araştırmak, girişimler tanıma ya da problemleri çözmek adına girişimler daha çok gündeminizde olabilir. Mevcut sorunları gidermek adına girişimler ve e, buradaki problemlere odaklanma ve bunları halletmekle ilgili gündemler zihinde daha fazla yer tutacaktır olarak duruyor. Bunun dışında e, şunlar da olabilir. Eğer yeteneklerinizle işler yapıyorsanız, bir proje ve takım ruhuyla bir iş yapıyorsanız ve kreatif yetenekleriniz var ise bu yetenekleri güçlendirmek adına eğitim programlarına başvurmak olabilir. Ya da bu kreatif yetenekler, e, bu grupla yapılan konularda daha büyük başarılara imza atmak adına yeni bir takım e, ortaklıklar, projeler, fikirler, fikir alışverişi, o beyin fırtınası biraz artacaktır bu dönem.
Sonrasında yedi Aralık'ta Mars Retrosu başlıyor olacak. Bu retro çok önemli. O nedenle bu videoda yer vermek istemedim. Ayrı bir videoda tüm detaylarıyla değiniyor olacağım. Sizin burcunuzda da çünkü başlayacak bu retro. O yüzden hayatınızı önemli bir noktada etkiliyor olacak. Ayrı bir videoda değineceğim bu video serisi bittikten sonra. Sonra geliyorum on beş Aralık'taki Merkür Retrosu'nun bittiği güne. O gün hem Merkür Retrosu bitecek hem de bir dolunay gerçekleşiyor olacak İkizler Burcu'nun yirmi dört derecesinde. Bu dolunay sizin için önemli. Arkadaş ve sosyal çevre ilişkilerinizi mercek altına alacak bir dolunay. Arkadaşlardan birileriyle yolları ayırıyor olabilirsiniz. Bir grup ideali içerisindeyseniz böyle partiler, dernekler, böyle vakıflar vesaire gibi böyle bir kalabalık grupla interaktif bir fikir, bir görüş, bir amaç içerisindeyseniz bu gruptan ayrılma, bu gruptaki insanlarla fikir ayrılıklarının oluşması ya da bu gruptan birileri ayrılıyor olabilir ve bunun akabinde siz ayrılıyor olabilirsiniz gibi. Yani bulunduğunuz aynı ideal içerisindeki gruplarla ilgili yeni kararlar alabileceğiniz bir zaman dilimi. Arkadaşlar ve sosyal çevre ilişkilerinizden birileri belki uzaklara atanıyor gidiyor olabilir. Ya da siz ilişkilerinizi daha mesafeli, daha soğuk bir zemine taşıyor olabilirsiniz. Bu dönem büyük kardeş ya da büyük kuzenle ilişkilerde de yine karar arifesinde olacağınızı ya da onun hayatıyla ilgili kararların sizi de hani dolaylı da olsa etkileyebileceğini söyleyen bir dolunay. Bu dönem arkadaş, sosyal çevre ilişkilerinizi adeta biraz interaktif bir hal alacaktır. yirmi dört dereceye yakın bir gezegeniniz var ise daha yoğun etkilenirsiniz. Bu bir de bir ünvanla ilgili bir uğraşınız var ise o ünvana sahip olmak artık hani bir uzmanlık ya da hani bir ünvan uğraşının netleşmesi adına da bir etki verebiliyor. Geçmişte baktığımızda ise on sekiz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde bu dereceye çok yakın tetiklenmeler olmuş. O dönem yaşanan olayların bir benzeri bu dönem yaşanıyor olabilir. O döneme bir atıf var, aynı konularla ilgili bir hareketlenme verecektir. Derecesi Vedik sistemde Mrigasira nakşatrasına, Batı sisteminde Alnilam sabit yıldızına denk geliyor. İkilem, kararsızlık, gelgit enerjisi de yine sunabilen bir derece. Bu dönem belki arkadaş ilişkileriniz, sosyal o gruplar ve buradaki konularda bir ikilem durumu olabilir. Bir gelgitli enerji akışı olabilir. Fazla yumuşak huylu yapınızın getirdiği zorluklarla uğraşabilirsiniz. Hani bu buradaki bakış açınızda. Belki her yerde mesafeli ve kuralları olan birisiniz ama hani söz konusu büyük kardeş, büyük e, kuzen ya da arkadaşlarınız olduğunda hani yumuşak huylu bir tavır içerisindeyseniz hani burada bu yapınızın verdiği e, olumsuzluklarla uğraşıyor olabilirsiniz. E, bu bunu da yine verebiliyor. otuz Aralık'a geldiğimizde ise bir yeni ay gerçekleşiyor olacak Oğlak Burcu'nun dokuz derecesinde.
Bu sizin iş koşullarınızı ilgilendiren bir noktada. İş koşullarınız, iş arkadaşlarınız, iş düzeniniz ve iş sorumluluklarınızla ilgili yeni gelişmeler verebiliyor. Örneğin yeni bir iş sorumluluğu hayatınıza geliyor olabilir ya da iş ortamınıza yeni birileri dahil oluyor olabilir. İş yükünüzle bağlantılı bir gündem etkisi oluşturuyor. E, bu dönem sağlık, beslenme alışkanlıkları, spor, diyet, hani bunlarda yeni e, bir rutin hayatınızı oluşturuyor olabilirsiniz. Belki sağlığınızla ilgili ufak problemler sizin hayat düzeninizde yeni bir düzen oluşturmaya itiyor da olabilir. Bu bunu da yine verebiliyor. dokuz derece hem Vedik hem de Batı sistemine baktığımızda böyle Purva Aşada Nakşatrası'na denk geliyor. Burada çok çalışkansınız bu dönem, çok zekisiniz, çok materyalistsiniz. İş sorumluluklarınızı hakkıyla yerine getiriyor. Biraz da kendinizi kurban rolüne büründürüyor olabilirsiniz. Burada böyle bir etki de verebiliyor. Gözle bağlantılı sağlık sorunları verebiliyor. Bu dönem sağlık sorunlarıyla uğraşabilirsiniz. Gözünüzle ilgili ya da yakın çevrenizden birilerinin gözle ilgili sorunlarını çok duyuyor olabilirsiniz. Bu bunu da yine verebiliyor. Ama burada çok çalışmanın getirdiği, materyalist o yapının getirdiği kendini kişi kurban rolüne büründürüyor olabilir. Burada belki kendi iş sorumluluğunda olmayan işlere de yükleniyor olabilir. Bunun böyle bir anlamı var. Bu derece geçmişte bir baktığımızda ise üç Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde tekrardan bir tetiklenmiş. O dönem yaşanan olayların bir benzeri bu dönem yaşanıyor olabilir. İş koşullarınız ve sağlığınız ana gündemleriniz arasında buradaki yeniliklerin getirdiği konular biraz aktive gözüküyor. Yeni bir evcil hayvan alma isteği de verebilir. Ee, hani böyle bir anlamı da var. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Ebced değer hesaplamalarında Ya Semi esması çıkmış. yüz seksen defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.